Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi televizyon açık, o yüzden şey yapıyorum. Her neyse, size bir duyurum arkadaşlar. Bahsedeceğim şey, biliyorsunuz arkadaşlar, benim kanalım var, Gülfem Alar TV. Ben yeni bir kanal açmayı düşünüyorum. Doğruysa siz de yorumlara yazın. Yeni bir kanal açayım mı açmayayım arkadaşlarım. Bunu size de sormak istiyorum. Ha bu arada Gülfem Alar TV demişken Gülfem Alar TV kanalına abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüntülerimi, izlenme sayısını arttırmayı unutmuyorsunuz arkadaşlarım. Her neyse. Ben eğer yeni bir kanal açmamı istiyorsanız mutlaka kanala abone olun, like atın, yorumda yazın eğer çok istiyorsanız yeni bir kanal açmamı. Ve ayrıca o kanalın ismi ne olsun? Bebeklerim mi oynasın orada, yoksa ablam mı oynasın, abim mi oynasın? Bu sizin isteğinize bağlı. Siz en çok oy hangisi olursa o kanalı açacağım. Bir de en çok hangi isim kullanırsa o ismi kullanacağım kanal olarak. Sizi çok seviyorum. Bunu size duyurmuş olmak istedim. Tekrar söylüyorum. Oylama yapacağım. Ama o kanalıma da abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz, yorum yazıyorsunuz. Bunu sakın unutmuyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlarım, o eğer çok fazla böyle abur cubur challenge'ları, kelime oyununun, yani adam asmaca oyununun devamını istiyorsanız like atın, abone olun. Hoşçakalın. Dun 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 dun. Hoşçakalın.